Hoş geldin teyzemin oğlu.
Bilgisayardan haberiniz var değil mi? İşi çözdük. Eyvallah. Ama Adem tek başına bunu yapamaz. Öyle değil mi? Değil mi? Kimden yardım aldıysa, aranızda bileniniz, duyanınız varsa hemen söylesin. Bir daha böyle bir şans vermem. Evet. Ha? Dinliyorum. İyi. Herkes kefen parasını sağ cebinde taşımaya başlasın arkadaşım. Anladınız mı? Açık vereni yaşatmayacağım. Uyandırayım hepinizi.
Ferhat. Ferhat.
Aslı adlı kullanıcıdan Sinan adlı kullanıcıya mesaj gönderildi. Yaz bakalım Aslı. Yaz. Söyle.
Aklında biri var mı?
Hangi konuda?
Aramızda bir hain var dedin ya az önce.
Dedim. Var.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum kaç gündür.
Düşünme Cüneyt. Düşünme kardeşim. El at. El at da bulalım.
Ben senin yanındayım. Çözeceğiz, merak etme. Güven bana kardeşim.
Taşerona fazla para veriyoruz oğlum. Başka bir çözüm bul.
Derhal. Yalnız patlayıcı sorununu hala çözemedik.
Belediyeye gitmedi mi yazı?
Gitti ama malum aramız pek iyi değil.
Zafer Başkan taş koyuyor ya. Koysun bakalım. Sen ver o imzalanacak kağıdı bana. Kendi işimizi kendimiz halledelim.
Buyurun.
Tamam çık. Söyle.
Alo Ferhat, benim acilen hastaneye gitmem lazım. Esra kötülemiş. Ama annen de teyzen de beni dinlemiyor. Lütfen onlara gidebileceğimi söyler misin? Bak söz veriyorum sana. Gideceğim, ameliyatı yapacağım, geri döneceğim lütfen.
Ferhat bak lütfen diyorum. Bu çocuğun hayatı benim elimde lütfen. Bir şey söyler misin Ferhat? Çocuk ölüyor diyorum.
Kapat, işim var. Kapat.
Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et bana.
Teyzemin oğlu dilsizi diktim başlarına ya. Biraz da onlar çıldırsın sessizliğinden ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.